Rabbim dualarınızı kabul eylesin. Allah borçlu olan varsa eda nasip etsin. Hasta olan varsa şifa nasip etsin. Dertli varsa deva nasip etsin. Hiçbir kula muhtaç etmesin. Kendini unutmayanlardan eylesin. Bugününü, yarınını ve dününün hesabını yapanlardan eylesin ki Allah'ın razı olduğu kul olabilelim. Çünkü dini temellerden, ahlaki temellerden, vicdandan uzaklaştıkça birbirimizin düşmanı gibi görünmeye başlanıyoruz. Aradan rahmet çekilip gidiyor. Mağfiret gidiyor. İnsanı insana dost eden duygular kaybolup gidiyor. İnsanlar birbirinin rakibi, katili gibi sırıtmaya başlıyor. Rahmet kaybolunca, sevgi kaybolunca, bereket kaybolunca, affedicilik kaybolup yitirilince insan insanın düşmanı kurdu haline gelebiliyor. Bu kaostan çıkmanın yolu vicdandır. Bu kaostan çıkmanın yolu merhamettir. Aftır, imandır, kalptir. Onurlu tavırlardır. Bunlar olmazsa felaketin kapıları açılmış olur. Çünkü insanı insana dost yapan şey Allah'a inancı, peygambere bir üst akla inancı, bir ahiret duygusunun varlığı. Bakın ahiret duygusunun yokluğu felaketin habercisidir. Çünkü neden? Hukuku es geçen, yani hukuku aldatan mahkemeler neticede delillere göre hareket eder. Adam öyle bir kötü adam ki delilleri karartır, ortadan kaldırır. İman işte. Ahirette Allah'ı aldatamazsın. Allah'ı yanıltamazsın. Ahirete mutlak manada hesap verirsin duygusu, akabinden cennet ve cehennem olgusu kişiyi duraksatacak, kişiyi dengeleyecek, kişiyi zalim olmaktan adil olmaya çekecek en büyük güçtür. Din en büyük güçtür. Doğru anlaşıldığında, doğru uygulandığında. Bu nedenle de bugünümüzün hayırlı olmasını, yarınımızın daha da hayırlı olmasını temenni etmek hepimizin görevi olmalıdır. Allah dualarımızı kabul eylesin bu manada.